Bitkilere dair detayları yayın konuğumuz fitoterapist Doktor Hakan Özkul'dan alacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Hocam şimdi kış aylarına girdik. Vücut direncimiz daha da düşüyor. Siz vatandaşlara hangi bitkileri önerirsiniz? Vücut bağışıklığı nasıl sağlanabilir? İlk sorum bu. Bunun beraberinde de şunu da yanıtlamanızı rica edeceğim. Vatandaşların buna doğru yolla ulaşması lazım. Ve biliyorum ki bunun için bir dernek kurulumuna gidiyorsunuz. Bununla ilgili de bir detay alalım sizden lütfen.
Malum kış ayları geldi. Kış aylarında bağışıklık sisteminin güçlenmesi hastalıklarla mücadele için çok önemlidir. Bunun için sağlıklı beslenme, özellikle mevsim sebze ve meyvelerinin iyi tüketilmesi çok önemli. Vitamin C'yi, vitamin D'yi ve çinkoyu yeteri seviyede alabilmemiz lazım. Uyku, bol su tüketilmesi de yine bağışıklığı güçlendirmek için çok gerekli. Tıbbi bitkilerden de bağışıklığı güçlendirmek için faydalanabiliriz. Bunlar arasında sarımsağı sayabiliriz, çörek otunu sayabiliriz, nane yaprağını, mayıs papatya çiçeğini, mayıs papatyasını sayabiliriz. Zencefili sayabiliriz, melisa ve mürver çiçeklerini de sayabiliriz. Pek çok tıbbi bitki bağışıklığı güçlendirmede bize yardımcı olur. Genel sağlığı desteklemede, sağlığı güçlendirmede yardımcı olarak tıbbi bitkilerden faydalanabiliriz. Ama gerek çocuklarda, gerek erişkinlerde hastalıkla mücadelede, bu nezle de olsa böyledir, zatüre ve diğer hastalıklarla da mücadele böyledir. Bunlarda tıbbi bitkilerin kullanılması için standartize tıbbi bitkilerin kullanılması lazımdır. Ve bunlar ancak bir doktor, fitoterapist, bir doktor tavsiyesiyle kullanılabilir. Yani hasta olduğunuz zaman aktardan, oradan buradan aldığınız bitkileri kendi el yordamınızla hastalıklar için kullanılması doğru bir yöntem değildir. Çoğu kez kaş yapayım derken göz çıkartılır. Sağlıklı olalım, bağışıklığımızı güçlendirelim derken sağlığımıza zarar da verebiliriz. O yüzden tıbbi bitkilerin ancak bir fitoterapist doktor gözetiminde ve tavsiyeleriyle kullanılması önemlidir. Bu hasta olan insanlar için durum böyledir. Tıbbi bitkilerin doğru kullanılması fitoterapi dediğimiz yöntem sayesinde olur. 2014 yılından itibaren fitoterapi Türkiye'de geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi yöntemleri arasında yerini almıştır. Bu yöntemlerin, yani fitoterapinin ve diğer geleneksel tamamlayıcı tıbbi tedavilerin insan sağlığına sağladığı faydalar çok fazladır, çok üstündür.